Merhaba arkadaşlar. Bugün ben yaprak sarması saracağım. Ee, sizlere de göstermek istiyorum. Ee, burada yarım kilodan biraz fazla diyeyim pirincim var. Ee, bir su bardağından iki parmak eksik zeytinyağım var. Tepeleme iki yemek kaşığı domates salçam var. Bir baş kuru soğanım var. Bir demet taze soğanım var. Şöyle e, bir tatlı kaşığından yığıp tepeleme değil yalnız, e, biraz döktürdüm. Karabiberim var. Bir kilo yakın e, yaprağım var. Arkadaşlar şimdi ben bunları e, yıkayıp bütün malzemelerimi, soğanlarımı doğrayıp e, kavuracağım. E, yaprak sarmanıza e, salçayı, domates salçasını fazla koyun. Lezzet veriyor. Ben kırmızı toz biber koymuyorum. Salçayı çok koyuyorum. E, çünkü çok lezzet veriyor. Çok güzel oluyor. E, kuru soğandan mutlaka koyun. Onun ayrı bir lezzeti oluyor. Hele dondurucuya koyacaksanız e, mal iç harcınızı mutlaka kavurun arkadaşlar. Şimdi biraz ara vereceğim. Ben size tekrar kavrulmuş e, iç harcımı göstereceğim. Arkadaşlar iç harcım da kavruldu. İşte gördüğünüz gibi pirinçler birbirine ayrıldı mı bu tamamdır demektir. Bunun içine e, kendi damak tadınıza göre baharatlar da koyabilirsiniz. E, benim dereotum yoktu. Dereotu çok yakışır sarmaya. E, nane, kekik gibi baharatlar da koyabilirsiniz. E, ben iç harcıma e, tuz koymadım. Çünkü benim salçam çok tuzlu. E, yaprak sarmasını ben tuz koymuyorum. Çünkü salamura olduğu için, tuzlu olduğu için ben tuz koymuyorum arkadaşlar. Siz damak tadınıza göre ayarlamasını yaparsınız. Ben artık ocağımın altını kapatmak istiyorum. Evet, kapattım. Şimdi sarmamı sarmaya başlayacağım inşallah. Sarınca sizlere göstereceğim yine. Evet arkadaşlar, sarmalarımı sardım. Gördüğünüz gibi ee, çok güzel oldu. Ben böyle küçük küçük tencereleri sar, içini sarıyorum. Ben bunları şimdi dondurucuya atacağım. Daha sonra istediğim zaman çıkarıp e, birer tane pişirip yiyeceğim arkadaşlar. Bunu da küçük bir tencereme yerleştireceğim biraz sonra. Şöyle görüntüsü çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.